Arkadaşlar, Gearbest'ten satın almış olduğum Xiaomi aksiyon kamerası için kask aparatlarını göstermek istiyorum sizlere. Ürün şöyle dandik bir poşetin içerisinde çıkıyor. Bir bakalım içinde neler var. Açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Ürünün kodunu şu şekilde göstermek istiyorum. Belki bazılarınız almak ister. Bir net diyelim. Evet. J-Jack mı Hak mı? Öyle bir ismi vardı bunun. Şu şekilde. İki tane vida. Kaskın üzerine burada hafif bombeli bir yapı var. Bunu göstermek istiyorum sizlere. Nasıl göstereceğim? Şöyle göstereceğim. Evet, bombeli bir yapısı var. Bunu belirteyim. Aynı zamanda şu da bir diğer parça. Yalnız burada şöyle bir sıkıntılı bir durum var. Şunu yapıştırmamız için bize iki adet çift taraflı bant mı diyelim ona gönderilmiş. Kargodan geldiği zaman şöyle yamuk yumuk bir haldeydi. Onu da belirteyim alacaklara. Ürün malzeme kalitesi standardın biraz altında diyebilirim. Ama çok da dandik ürünler değil. Sağlam görünüyor. Uzun kullanımda ne kadar sağlam olduğunu da göreceğiz. Teşekkür ederim.